İnternet Cafe Simulator 2'nin final bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü 1000 abone özel facecam'li video gelecek kanalımda. Şimdi öncelikle ben oyunu dün para biriktirmek için açtım. 54.000 lira biriktirdim. Final bölümü olacağı için işleri hızlandırmak istedim. Önce evsiz kankama gidip istediği parayı veriyoruz. Son görev herhalde o. Bilmiyorum da inşallah öyledir ha. Değilse yanarım. Neyse bir şekilde ayarlarız. Bir şey değil mi? 2-3 gün oynadım. Kabin kafe falan da açık ya. Full para topladım. İyi oldu. Evet, günaydın. Nerede bu adam? Şöyle kabin kafemden hasılatımı alayım. Tamam. Şarkı falan açarım dedim ama hiç yani güzel. Bir de bahşiş kutusu aldım. Ya her şeyi alacağız bu bölümde artık. Bu final bölümü olduğu için. Okay. Otomatik onay. Tamam açtım. Dur mail. Bir de oyun makinesi. Aa dur dur dur. Önce şunları bir öde. E. Şöyle bir ani karar aldım ben dün. Tek başıma çekerken. Şöyle oyun makinesi dizdim buraya full. Çok iyi oldu. Şimdi önce gidelim evsiz kankama bakalım. Sen o musun? Sen dilenci. Hı, orada. Dur dur ben de seni arıyordum. Dur. Hocam cihazı tasarımını bitirdim ama güç reaktörü çok pahalı. 25.000 dolara ihtiyacım var. Eğer parayı bulabilirsen cihazı yarın bitirmiş olacağım. Öde. Tamam şimdi yarın arabaya gideceğiz ama biz bu süreçte her şeyi alıyoruz. Şimdi geç. F'ye bas. İnşallah bir daha para istemez umarım. Neyse ben nereden o? My Cafe'ye giriyorum. Buradan öğelerin hepsini alıyorum.
Ah,
Sosisli arabası. Hoparlör. Bunu da al. Bunu da al. Kahve makinesi. Tost makinesi. Mikrodalga. Buzdolabı. Buradaki her şeyimiz tamam. Boyayı da dur.
ah, well,
Pembe olsun ya. Bunu al. Zemin. Bunu al. Tamam.
Başka ne alacaktım ben? Baga girmiş. Şunu bir alabilir miyiz? Aa, baş kutusu boş. Bak baga girdiler yine. Ben uyuyup hemen geliyorum. Böyle baga giriyor. Bir sürü şey aldım ya. Ondan sonra oldu. Oyun makineleri mi yapıyor ki? Böyle oluyor ya. Böyle baga girdiler. Herkes. E bak çıktılar. Var ya şu final bölümünü çekebilirsem ne mutlu bana. Dosyaları falan da doğruladım. Umarım bir kaza olmadan bitirebilirim. 3'e basıyor bir de Allah. Büyücü kank, aman büyücü demişim. Yine bir ünlem işareti çıktı ya. Para istemez umarım. Heh. Dostum sonunda cihazı bitirdim. Denemem için sana vereceğim. Dikkatli olun. Çok tehlikeli bir silahtır. Almak. Bu ne işe yarıyor ki? Bu ne işe yarıyor be? Neyse ben paralarımı alabilir miyim? O zaman kabin kafeyi, kabinleri fullüyoruz. Aha bitti galiba. Bakayım dur. Şunu da emaneti de. Silahım. Hocam dalga silahı. Bu ne işe yarıyor? Dur. X. Bunları da fullleyelim. Aa, burasını fulllemişim. Kafe. Burasını da mı fullledim? Şunu al. Bunu al. Ve bu. Her şeyimi de fullledim ve kabinleri de fullledim. Ne kadarım var? Başka kabin alınmıyor değil mi? Aynen kabinleri fullledim. Şöyle kabin kafemiz mevcut. Kabinler de tamam. Kasıyor. Tamam. Ne kadar var? Bunları 2 level yapayım bari yani. Aa dur, sayısına da bakarsın hem akıllım.
12 taneymiş. Tamam. Aydınlatmayı da aldık. Evet, tasarım. Şimdi duvar. Bu. Yer. Bu. Tamam. Ne kadarımız var? Hala 10.000 liram var. Ay baga girmez inşallah açarsam ya. Dur. Ben gidip kaydedeyim. Zaten final bölümü olduğu için ben hikaye odaklıyım. Bu ne işe yarıyor ki? Dur bakayım. He, böyleli. Ünlülere yapmayalım da. Selamun aleyküm bayan. Size de yapmam ama sana yaparım. He, şok cihazı gibi. Etkili ve güzelmiş. Günaydın. Millete böyle günaydın diyorum değil mi? Günaydın. Aa, buna falan işlemiyor. Ay pardon ya. Bilerek oldu. Çok iyiymiş. O zaman sen gel hele gel gel. Aa, buna da işlemiyor. Tamam, evsizle de işim bitti. Oo, çok güzel. Harikayım. Dur. Ay dur. Tap tap. Şunu sokalım. Heh. Evet, kaç para biriktirdik yeğenim? Mükemmel. Şimdi kabinler. Şunları da fullliyorum ve oyunu bitiriyoruz. Harikayım ya. Kabin kafeyi fullledim. Oy. İnternet kafeyi açmayacağım çünkü baklanıyor. Çok şey var diye mi ki? Bir yukarı bakarız. Bitti mi? Nasıl ya? Bitti mi? Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle? Gerçek bak helal ya, temiz temiz. Tamam. Şöyle net kafeye de bakalım. Şöyle bir vedalaşalım. Deniz, sizin gözler miydi ya? Vay be. Aşçımız, şöyle mutfak eşyalarımız. Helal. Tuvaletimiz ki bunu zor açmıştım. Hiç gitmeyeceğim.
Hoparlörlerimiz ve bilgisayar. Bug'a giriyorlar ama neyse, anlamadım. Şu eski bilgisayarı falan satsam olur da yani seri bitti. Var ya, burasını hiç açmaya gerek yok. Buradaki bilgisayarları da satacağım. Sadece kabin kafeyi yapacağım. Bir de şey burayı da mining yapacağım full. Uy. Ama biz bu serinin sonuna geldik. Aileyi de mi açsam ya? Ben kapanışı yapmıştım ama. Neyse, tekrar kapatırız. Ne olacak oyun? Aile. Aileyi memlekete göndermiştim bilirsiniz ki. Şimdi. Mobilya. Al. Sıfır mı? Sonunda insan gibi mobilyamız oldu. Uuu, yatağım bile değişti. Dolabım da değiştirmiş. Bir de içine yemek koyalım. Ay P'ymiş. Doldur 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 doldur. Siz de getirdik efendim serinin sonu olduğu için. Uuu, mobilyaları bak, mobilyaları falan gördüm ben, bu kadar bilmiyordum. O zaman ben o yerler de çok güzel oldu. Bilseydim daha önce yapardım. Ama he, bunu şeyi getirmeden olmuyor eşi. Ev çok iyi oldu. Uuu, orta sehpa yakıyor. Biz bu serinin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.